Şimdi başka bir sorumuz, açık uçlu sorulardan devam edeyim. Türkiye'deki kırıklı dağlar ve kıvrımlı dağlar hangileridir diye sorsak, kırıklı dağlar dediğimizde, şimdi orojenezle arkadaşlar dağ oluşumu, iç kuvvet, orojenez sistemiyle dağlar iki kısımda oluşur. Kıvrımlı ve kırıklı dağlar diye. Kıvrımlı dağlar dediğimizde dünyada aslında üç büyük kıvrım dönemi oluşmuştur. Meydana gelmiştir günümüze kadar. Kaledonyen ve Hersinyen kıvrımları vardır. Bu Appalaş Dağları, Ural Dağları, İskandinav Dağları, İskoçya Dağları, bunlar birinci jeolojik zamanda oluşmuş dünyanın en eski kıvrım dağlarıdır. Çok geçmiş zamanda oluştuğu için günümüze kadar dış kuvvetler aşındıra aşındıra özellikle yükseltisini büyük ölçüde kaybetmiştir ve buralar birinci jeolojik zamanda oluşmuş yine taş kömürü yataklarının zengin olduğu sahalar diyebiliriz. Yine bizim ülkemizde eski zamanlarda oluşan masif arazi dediğimiz Yıldız Dağları söyleyebiliriz. Örnektir kıvrımlı eski bir dağa. Bunun dışında yine örnek vereceğimiz arazi olarak Zonguldak taş kömürü yataklarının çıktığı bir yer diyebiliriz. Özellikle ülkemizde Kuzey Anadolu Dağları ve Toroslar bu yapıda olan genç oluşumlu 3. jeolojik zamandaki Alp Himalaya kıvrım sisteminin bir parçasıdır. Ülkemizde kırıklı dağlar dediğimizde ise özellikle Ege bölgesi de çok fazla vardır. Ege'deki dağlar Madra, kuzeyden güneye sayacak olursak Yunt, Boz, Aydın, Menteşe Dağları gibi dağlardır. Bunun yanında Güney Marmara'da Ege'nin Horstan'ında, Horst dediğimiz kırıklı dağların biliyorsunuz yüksekte kalan kısımları demiştik. Alçakta kalan kısımlarına graben diyoruz. Kıvrımlı dağların yüksekte kalan kısımlarına antiklinal, alçakta kalan kısımlarına senklinal demiştik. Özellikle Güney Marmara'da Kaz Dağları yine kırıklı bir dağdır ve istisnai olarak Hatay'da Amanos dediğimiz diğer ismiyle Nur Dağları da kırıklı dağlara örnektir diyebiliriz. Ege'deki bu dağların yanında çöküntü sahaları, grabenlerde Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes graben sahaları da vardır. Yıldız Dağları'nda yine kıvrımlıya da söyleyebiliriz. İç kuvvetler nelerdir demiş diğer sorumuzda. İç kuvvetler dediğimiz zaman size bir tekrar etmiş olayım. Orojenez yani dağ oluşumu birinci iç kuvvetimizdi. Unutmayın, kırıklı ve kıvrımlı dağ diyeceğiz. Kırıklı dağlar ve kıvrımlı dağlar. Tabaka eğer esnekse yer kabuğu yan basınçların etkisine uğrar ve tabaka yer kabuğu esnekse kıvrılır, sert ise kırılır demiştik. Kıvrımlı dağların yüksekte kalan kısımlarına antiklinal, alçakta kalan kısımlarına senklinal diyoruz. Kırıklı dağların da yüksekte kalan kısımlarına horst, alçakta kalan kısımlarına graben diyoruz. İkinci iç kuvvetimiz epirojenez, kıta oluşumu demek. Burada bilmemiz gereken kelimeler izostatik denge, yer kabuğunun magma üzerinde yapmaya çalıştığı denge. Bunun dışında transgresyon, deniz ilerlemesi ve regresyon dediğimiz deniz gerilemesi kavramları var. Büyük kara kütlelerindeki yükselmeler ve alçalmalar diyebiliriz. Venedik'in çökmesi, İskandinav Yarımadası'ndaki yükselme ve alçalmalar, Anadolu'nun toptan yükselmesi gibi şeyler söyleyebiliriz. Üçüncü olarak volkanizma diyebiliriz. İç kuvvete. Volkanizma hakkında da bilmemiz gereken derinlik volkanizması vardı, hatırlayın. Bir de yüzey volkanizması vardı.
Derinlik volkanizması dediğimizde yerin derinliklerinde, yani yer kabuğunun katmanları arasında sıkışıp kalan, yeryüzüne çıkamayan volkanik patlama esnasında çeşitli malzemeler vardır. Bunlar katılaşır kalır yer kabuğu katmanları arasında. Hatta iç püskürük kayaçları oluşturur demiştik. Granit, siyenit, diorit, gabro gibi. Derinlik volkanizmasında da dike, sil, lakolit, batolit gibi şekilleri görüyoruz. Yüzey volkanizması dediğimiz zaman yüzeydeki tüfler, sıvı malzeme olan lav, lapilli gibi küçük küçük patlama esnasında fırlatılan taşlar, volkanik, yine volkan bombası dediğimiz çok büyük malzemeler. Bunun dışında volkanik çukurluklar vardı. Krater, maar, kaldera gibi çeşitli kelimeleri biliyoruz. Son olarak da depremler var. Depremler diğer ismi seizma. Unutmayalım, dünya genelinde depremler daha çok fay hattından kaynaklanır. Ama kaynaklanmayan depremler de var demiştik. 3 kısma ayırmıştık. Dünyada en çok can ve mal kaybına neden olan tektonik depremler fay hatlarından kaynaklanıyor. Fay hattı olması lazım. Diğeri volkanik depremler. Yine fay hattından kaynaklanması lazım ama aktif bir volkan olacak. Bunun dışında bir de çökme dediğimiz çöküntü ya da göçme depremler buna örnektir. Çökme depremler karstik arazi ya da madencilikle ilgili çeşitli göçükler bunlara örnektir diyebiliriz. Kısaca böyle bir özetleyebiliriz. Birkaç sorumuz var. Örneğin 23. soruda volkanizma olaylarının etkili olduğu bir yörede hangisinin olması beklenemez? Tüf görülebilir. Delta ovaları akarsu birikim sahalarıydı. Görülmez. Kaldera mağara, maden çeşitliliğini görebiliriz ve kraterleri görebiliriz.
Bakalım 24. sorumuza. Orojenez sırasında yan basınçların etkisiyle kırılma ve kıvrılma şeklinde dağlar oluşur. Yer yapısının kırılması veya kıvrılması neye bağlıdır? Biraz önce söyledik arkadaşlar, tabakaların yapısına bağlıdır. Eğer tabaka yapısı esnekse kıvrılır, sertse kırılır. Toprakla, volkanizmayla, depremle, magmadaki enerjinin büyüklüğüyle alakası yoktur. Buna bakalım. Yukarıdaki olayların oluşum zamanlarının eskiden yeniye doğru sıralaması nasıldır? Birinci jeolojik zaman deyince aklımıza daha çok dünyanın en eski kıvrım dağları biraz önce söyledik ve taş kömürü gelsin. İkinci jeolojik zaman deyince aklımıza Pangea'nın o tek kıta olan ve tek okyanusun bulunduğu o dönemde, bundan yaklaşık 230 milyon yıl önceden bahsediyorum, parçalanmaya, ayrılmaya başladığı gelsin. Üçüncü jeolojik zaman deyince de dünyanın en genç kıvrımları olan Alp-Himalaya kıvrım sisteminin oluştuğu aklımıza gelsin. Dördüncü zaman deyince Anadolu'nun toptan yükselmesi, İstanbul Çanakkale Boğazı'nın oluşması, insanların ortaya çıkması aklımıza gelsin. Bir de üçüncü zamanda lignit, tuz, petrol, bor gibi yataklar oluşmuştu. Üçüncü zamanda onu da söyleyelim. Şimdi oluşum sıralamasına göre eskiden yeniye doğru sıralayacak olursak, burada en eski oluşan iki nolu olan taş kömürü yatakları birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Sonra, yani en eski bu. Sonra sırayla sıralayacak olursak eğer, Anadolu'nun toptan yükselmesi ve Alp kıvrımının oluşması demiş. Alp kıvrımlarının oluşması, bakın bu birinci zamanda oluşmuş taş kömürü. Alp kıvrımları ise arkadaşlar, şunları hiç yazmayayım hatta kafanız karışmasın. Alp kıvrımları ise 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. Son olarak günümüze en yakın, en yeni oluşan ise Anadolu'nun Toptan yükselmesidir. Anadolu'nun toptan yükselmesi 4. zaman günümüzdeki zamanda meydana gelmiştir. En eskiden sıralayacak olursak taş kömürü, Alp kıvrımları ve Anadolu'nun toptan yükselmesi şeklinde söyleyebiliriz. 26. ve son sorumuza bakalım. Anadolu'nun toptan yükselmesi, kıyı taraçalarının oluşması, Venedik'in çökmesi, alçalması diyebiliriz. İskandinav Yarımadası'nda geçmişten günümüze kadar meydana gelen çökme ve yükselmeler gibi olaylar hangi iç kuvvete örnektir? Epirojenez dediğimiz kıta oluşumuna örnektir arkadaşlar.